Dostum şarkıyı kes ki telif yemeyelim. Sonra yağ ekleyeceğiz. Biliyorsunuz benim D S yağ yakmaya başladı arkadaşlar.
Two seconds later.
Araç yürüyor arkadaşlar, herhangi bir sorun yok. Sadece valve lifter'da bir problem olabileceğini düşünüyoruz.
X beşin Vanos problemi varmış.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Benden bir ses çıkacak sanki Ford Cargo gibi. İnşallah öyle ümit ediyoruz.
Evet başladı başladı.
Saldım da.
<laughs> Evet, yeni bir videodan da herkese merhaba. Dostum şarkıyı kes ki telif yemeyelim. Bugün e, X beş ile beraberiz.
Konumu da dedem mi götürecek peki? Konumu dedem mi götürecek?
Ben sana açacağım konumu.
Oğlum açsana.
Tamam sen dümdüz git Origo'ya.
Ha tamam. Tamam tamam.
Arkadaşlar yani bir B M W sahibiyle beraber olmak maalesef pek hoş verici şeyler değil. Bu da arabanın karnesi arkadaşlar. D S'in değil X beşin karnesi. Bugün X beşi götürüyoruz. Önce benim D S'e yağ alacağız. Sonra yağ ekleyeceğiz. Biliyorsunuz benim D S yağ yakmaya başladı arkadaşlar.
Two seconds later.
Sanki yeni bir problemmiş gibi açıklıyor ya bunu.
E, ona yağ ekleyeceğiz. Servise gideceğiz. Her zamanki gibi. Pazartesi bir daha servise gideceğim arkadaşlar. Bizim servis günlerimiz bitmiyor her zamanki gibi. Tabii siz bu videoyu büyük bir ihtimal biz servise gidip arabanın işlerini bitirdikten sonra izlersiniz. Bu hafta çünkü arabanın alt takım videosunu izleyeceksiniz. Okan'cığım. <laughs> Kardeşim.
İçerik çıksın dedim birader, ne yapayım?
A few moments later.
Saklama alanı doldu. Saklama alanı temizleyelim derken X beş yolda kaldı.
Ay, ay.
Ne düşünüyorsun dostum?
Ya vallahi değişik abidik gubidik sesler çıkartıyor. Biz de pek aracı yürütmek istemedik. Çekici bekliyoruz. Bir yarım saate gelecek inşallah. Bu şekilde ilerliyor gün. Bakalım daha başımıza ne kadar kötü şey gelecek, ne kadar iyi şey gelecek göreceğiz. Bir motor elimizde kalmadı arkadaşlar.
Evet, motor elimizde kalmasın diye çekici çağırıyoruz arkadaşlar.
Evet.
<laughs>
One hour later.
Araç yürüyor arkadaşlar, herhangi bir sorun yok. Sadece valve lifter'da bir problem olabileceğini düşünüyoruz. O yüzden daha fazla tehlikeli duruma sokmamak için çekici çağırdık. Okan da burada arabasını çekiyor. Geldik yine bizim meşhur sanayideyiz.
Su bakarak çıkmamayla valla. Keşke bir saat daha sürseydi.
One day later.
Bir sanayi günlüklerinden daha merhaba. Okan'la beraberiz yine.
Vallahi ben de çok mutluyum birader.
Part biri çektik. Yayında izlemişsinizdir. Umarım beğenmişsinizdir. Arkadaşlar araba yatıyor.
Bir de bir de şerefsiz arabayı kilitlememiş.
Araba açık. Abi X beşin problemleri neydi?
X beşin Vanos problemi varmış. Vanos problemi aslında kronik bir problemmiş. Pek de benim etkim dahilinde değilmiş. Araştırmalarımız üzerine yaklaşık otuz beş kırk bin civarlarında bu Vanos problemi çıkıyor ve bunun tamir edilmesi gerekiyor. Aracım da şu an seksen dört bin kilometrede olduğundan mütevellit muhtemelen bir ikinci Vanos arızasını çıkarttı. Yani yapacak bir şey yok. Bu normal servis bakımı gibi. B M W'niz varsa cebinizde paranız olması lazım. Mesela benim yok.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Öyle bakalım, ortalama yani buradaki fiyatlarını söylemediler. Amerika'daki forumlarda okuduğum üzere yaklaşık işte altı yüz ile bin dolar arası fiyatlar değişiyor. Kafamdaki rakam bir altı yüz yedi yüz euro e, şemsiye girecek gibi hissettim. Yani çözülsün de gerisi problem değil. Sağlıklı bir şekilde bir arabaya binelim. Yanlış mıyım?
Doğru, doğru kardeşim, doğru.
Doğru. Sağlıklı bir arabaya binmek her zaman iyidir. İnsanın kafasında baş ağrısı oluşturmaz. Mesela Bora'ya bakın. Bora ölmüş durumda amına.
Arkadaşlar L P G'li olay yanlış olmasın.
Burada, burada bizim kahrımızı çeken bir tane Bora var. Yazık. Araba bak egzozdan da anlayacağınız üzere lütfen beni artık rahat bırakın diye bağırıyor. Ama bu yolda Emre'nin D S'i sapladığım gerçeğini değiştirmiyor tabii ki.
Ya sapladı aynen. <laughs> Basmadım, sapladı kardeşim.
Yetişemiyor ama. Ama güzel araba, sevdim. Anılarımı depreştirdi. Öyle.
Evet. Görüşürüz. Devam edeceğiz.
One day later.
B M W'yi almaya geldik. Sanki D S'i almamışız gibi. Evet Okan'cığım, sendeyiz.
Arabamızı teslim aldık.
Bir motoru bir göster.
Şöyle. Evet arkadaşlar.
Evet.
Şöyle söyleyeyim şimdi. Şimdi bizim bir vanos problemimiz vardı. Hatırlıyorsunuz. Geçen videodan bayağı bir sinir krizi geçirdim ben. İyi alıyor mu kamera?
Alıyor.
Bayağı bir sinir krizi geçirdim. Kafayı yedik. Çekici çağırdık. Olanlar oldu. Her zaman geleceğe odaklanmak gerekiyor. Ama B M W'mi ilanı koyarak başladım. Ondan sonra dediler ki yok vanos, yok vanos egzoz sistemi, yok yok zincir problemi, yok o, yok bu, yok şu.
Yok zincir problemi.
Tabii ki kendi arabanızın problemini bilmezseniz hiç kimse sizin arabanızın problemini bilmez.
Aynen öyle.
Dedim işte ustaya, ben dedim yağ basınç problemi almıştım. Belki dedim o yüzden olabilir, vanos o yüzden yağ gitmiyor olabilir falan. Motorun içini bir komple temizlediler bir sıvıyla. Flash. yetmiş lira verdim ama. Yeni yağ, yeni yağ filtresi. İçine doldurduk. Yağdan tabii bazı metaller çıktı. O e, silindirleri vuranın.
Devam edeyim mi?
Two seconds later.
Pistonlar arkadaş, pistonların üstünde pistonların çalışmasını sağlayan bir parça var ya. O parça ufalanmış. Ne yüz binde falan artık onun değişmesi gerekiyor dedi.
Aynen.
O yüzden şu an seksen üç binde araba, seksen dört binde biraz sıkıntılı motorumuz. Gidiyor, çalışıyor, herhangi bir problem yok ama değişmesi gerekiyor. O parçalar ufalandığı için de
Onun da yüz binde zaten. yüz bine kadar inşallah bir tane salağı okutursak bir...
motorun içinden o parçalar çıktı arkadaşlar. Pardon, yağın içinden. Motor tamamen temizlendi. Yeni yağlar koyuldu. Fren hidrolik yağları koyuldu. Filtreleri değişti. Şimdi çiçek gibi. Herhangi bir sorun yok. Bastım mı gidiyor. Yolda gelirken bir tane Mercedes A M G Brabus yedik arkadaşlar. Yani öyle kafayı yersiniz.
Ya yalan konuşma. <laughs> Nissan Juke da amına.
Nissan X-Trail'lı lan. Yediğin arabaya da mı bakmıyorsun?
Aa, Juke. Bakmıyorum ki, benim stoplarım bakıyor onlar. Arabaya da yeni bir cila çektik. Sonra bir kil uygulaması yaptık. Bu arada Ee, elim yatkındır pasta işlerine bakarsanız böyle tertemiz oldu ama.
Bir de X beşin içini göstereyim size. X beşin içi de böyle. Sen X beş M elli i'ye binersin ama M direksiyonun yoktur.
Oğlum o yıllarda yoktu M direksiyonum. Kaç kere diyeceğim sana.
Evet arkadaşlar, X beşin içi de böyle.
Allah'a şükür bir problemimiz yok. İnşallah Sıla yoluna kadar da bir problem çıkartmaz. Gerisini Türkiye'de hallederiz. Arkadaşlar herkese hayırlı cumalar diliyorum. Hayırlı Ramazanlar. Herkesin tuttuğu oruç kabul olsun inşallah. Sadakalarımızı verdik. Zekatlarımızı verdik. Öyle. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. E, İnşallah görüşmeyiz sanayi günlüklerinde ama. <laughs> Normal şekilde görüşürüz. Hadi bay bay.
Arkadaşlar haftaya sanayi günlüklerinde görüşmek üzere. <laughs>
Haftaya görüşürüz. Ananı. Egzoz yaptıracağız. Bana para mı oğlum açacağım oğlum.
Ha, egzoz.
Ben de egzoz yaptıracağım. Ama bende iki tane pipe varmış. O yüzden dediler ki sana iki yüz euro olur. Emre atmış. Emre dediler sağdan soldan bir tane boru buluruz sana, onu sokarız. Dediler işte sana da iki yüz yaparız. iki yüz dedim olur. Benden bir ses çıkacak. Sanki Ford Cargo gibi. İnşallah öyle ümit ediyoruz. Polislerin yanında çok basmayacağız inşallah. Ben bir iki yüz euro biriktireyim, sonra haftaya sanayi günlüklerinde buradayım inşallah. Hadi görüşürüz.
Evet, görüşürüz. Evet başladı başladı.
Sandım da.
<laughs>
Arkadaşlar şimdi soracaksınız, plakalarımız neden kapalı? Emre çek oğlum. Bizim bir tane daha çeken var orada. Ee,
Çift prodüksiyon.
dedik ki ceza yemeyelim burada çünkü kamera varmış. Buraya girilmezmiş. Ama bize koymaz tabii yasaklar. Çünkü buranın ışığı çok iyi arkadaşlar.
Two seconds later.
Evet, Okan dedi ki bir sonraki sanayi günlüklerinde görüşmeyiz dedi. Egzoz falan yaptıracağız dedi. Egzoz yaptıramadan görüştük Okan'cığım.
Allah'tan sanayide değiliz arkadaşlar.
Arkadaşlar sanayiye giden yoldayız ama. Değiliz ama o yoldayız.
E, Allah korusun.
Rot balans problemi var. O bende de var arkadaşlar. Bir, ben bir yere yaptırdım ama çok kötü yaptılar. Yine araba sağa sola çekiyor.
O zaman senin direksiyon kutun bozuk kardeşim.
Benim direksiyon kutum bozukmuş arkadaşlar, öyle söyledi.
Benimki bozuk da, onunki de bozuk olsun da bari beraber yaptıralım.
Bak <laughs> arabalarda bir şey oldu mu illa birbirimizinkinin aynı olması gerekiyor. Çünkü bana giren ona da girecek, o yüzden. Çarşamba günü egzoz yaptırıyorum. Tabii siz bu videoyu izlediğinizde ben egzoz yaptırıyor olacağım.
Otur. Onları sik. <laughs> Bir daha yap. Ananı sikeyim. Bekle şimdi. Şimdi ver. Bırak. Oğlum videoyu izlesene.
Ne videosu?
Taktım ya.
Ya izletirim oğlum, bir dur şu videoyu bitirelim.
Merak ettim nasıldı?
Güzeldi.
Eyvallah.
X beşin gece interiörü da içeriden böyle. on numara interiör abi. Bu da Türk Hava Yolları şey ama tabii arkadaşın uçtuğu kaçtığı yok arkadaşlar. elliden yukarı çıkmıyor.
Pilotsunuz ya. Arkadaşlar size bir hikaye daha. İnşallah adam görmez. Bugün şeye gittik, Sesis'e gittik. Türk Hava Yolları'nda çalışıyor muymuş? Orada görevli miymiş? Saygılar abi. Görürsen. Dedi Turkish Airlines'ı çok beğendim. Abi dedim sen ne yapıyorsun? Ben de Turkish Airlines'teyim. İnşallah söylemenin bir sakıncası yoktur da. Yolda birazcık kapıştık. Sapladım tabii.
Ne vardı onda?
Süper değil. Buraya gel gel gel. Bak ben ne anlatacağım sana şimdi. Şimdi arkadaş iki gün önce bir tane story paylaştı. Fransız kızlara saplamış.
dört otuz arkadaşlar.
dört otuzda saplamış ya. Şimdi ben bir tane fotoğraf göndereceğim Emre'ye. Ee, onu videoya koymazsa sen en büyük... Bu birincisi.
Tamam. Tamam.
İkincisi, ben o arabayı Circle K'de gördüm.
Tamam.
O araba dört otuz muydu, dört yirmi miydi?
Şimdi yaklaş bir şey söyleyeceğim. Bana dediler ki araba dört otuz. Hatta Taha'yı arıyorsun.
Ya bak bana dediler ki.
Ay bir dakika. Taha'yı arıyorsun, Burak'ı arıyorsun, İbo'yu arıyorsun.
Ha.
Diyorsun ki o araba dört yirmi miydi, dört otuz muydu? Sana söylüyorlar.
Ya sen Letonya'daki bütün kolpacıları saydın ama.
<laughs> Abi bak olayı anlatıyorum. O videoyu da koyacağım ya, geçtiğim videoyu. Biz oturuyorduk masada, tamam mı? Dediler ki Fransız kızlar B M W dört otuzu buldular, Bolt'tan getiriyorlar. Ben dedim ki hazır dört otuz varsa gelin yarışalım. Onlar dört kişi, biz üç kişiyiz. Aldık arkadaşlar.
Hafifliği de kazandı orada.
üç kişiyiz. Arka yola götürdüm. üç korna iki kere yaptık. İkisinde de geçtim. Ne yapayım şimdi?
Arkadaşın arabası hafif, beygirler aynı. Tabii dört yirmiye saplarsın.
dört yirmi mi? Kırmızı. Abi alanda oldu da ne diyordun sen? Allah için söyler misin?
Oğlum yüzsüzlük yaptırmayın şimdi.
Yo yo söyle söyle.
Arkadaşlar biz şimdi aşağı Revolt IBAN'ı koyacağız. <laughs> Her izleyen bir euro atarsa X beşe bir egzoz yaptıracağız inşallah.
Oğlum üç yüz bin euro gelse ne olur biliyor musun?
Ya üç yüz bin mi izleniyor videonun? En son videon kaç izlendi? iki yüz.
yüz iki, iki yüz mü? Aa sıkı takipçi.
yüz iki mi izlendi?
Bilmiyorum kanka. Instagram'a atarız, milyon izlenir, canın sağ olsun.
iki yüz. Olsun oğlum, iki yüz lira iki yüz lira işte ya oldu.
<laughs>
Hadi gidelim.